Selam dostlarım. Yusuf Kara Yazılım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün özellikle zamanını verimli kullanmak isteyen yatırımcılar için çok kritik bir konuyu ele alacağız. TradingView hisse tarama. Nedir bu TradingView hisse tarama? Bu nasıl kullanılır? Şöyle özetleyeyim. Grafik bakmak önemli ancak doğru hisseleri bulamıyorsan saatlerce grafik bakmanın da çok bir anlamı yok. Hisse tarama ne işe yarar? Hisse tarama aracı bize binlerce hisse arasından belirlediğimiz kriterlere uyanları saniyeler içinde önümüze getirir. Yani tek tek grafik açmak yerine piyasanın fotoğrafını çekeriz. TradingView'de hisse tarama ekranına nasıl girdik? Hemen TradingView'e girdikten sonra sağ tarafta bulunan takipçi sekmesi veya İngilizce kullananlar için screener sekmesi var. Buna basıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü beş yüz doksan beş adet hisse görünüyor. Ve bu piyasada sadece Türkiye piyasası. Bunu hangi borsada işlem yapıyorsanız oradaki ülkelere göre seçiyorsunuz. Bu hisse takipçisi, yani sadece hisselerle alakalı. Bunun haricinde kripto para, tahvil, B F, C X ve D E X takipçisi de kullanabilirsiniz. Biz bugün hisse takipçisini anlatacağız. Burada öncelikle piyasamızı seçtik. Türkiye'de işlem yaptığım ben için Türkiye'yi seçtim. Burada görmüş olduğunuz gibi beş yüz doksan beş tane hisse var. İlk açılışta şurada değişik filtreleri görür. Burada tüm filtreleri sıfırla derseniz ve tüm filtreleri kaldır derseniz bu görüntüyü elde edersiniz. Şimdi filtre var ancak biz bu filtrede neyi nasıl kullanacağımızı biliyor muyuz? Öncelikle şunu net bir şekilde ifade etmeliyim ki bir filtre kullanmak istiyorsanız önce indikatörlerin, hacmin neler olduğunu, nelere dikkat etmeniz gerektiğini, hareketli ortalamaları, fiyat ve yüzdelik değişimleri bilmeniz gerekiyor. Bunun haricinde temel analizle ilgilenenler kendi kriterlerine göre filtre belirliyor. Ben bugün sizler için basit bir şekilde bir filtre hazırlama örneği göstereceğim. Filtre ekle dediğimizde burada hareketli ortalama diyelim. S M A.
Bu S M A'yı on günlük ekleyeyim. Bir günü seçtim. Filtre ekle dedim. S M A manuel kurulum yapayım. Yukarı kessin. Buradan yine başka bir basit hareket ortalamayı seçiyorum. elli günlük olsun. Bunu sadece deneme anlamıyla anlatıyorum. Bilginiz olsun. Bu filtrelerin, işe yarayan filtrelerle alakalı da ekstra videolar çekeceğim. Bunun yanında R S I indikatörünü kullanayım. Göreceli güç endeksinde bu genel kabul gören on dördü seçiyorum. R S I yine manuel kurulum yapayım. elliden büyük olsun. elliden büyükse ortalamada ve aşırı alım'a doğru gidiyor. Bunu da ekledik. Görmüş olduğunuz gibi bu iki filtre öğesiyle bile beş yüz doksan beş tane öğeden sadece yedi tane hisseye düştü. Bu bana göre his toparlanacak veya alım zamanı gelmiş veya yaklaşmış olabilecek hisselerle alakalı bir filtre demosu gibi düşünün bunu. Burada yedi filtrede hisse çıktıktan sonra ilk yapacağım şey hisseleri tek tek teknik yönden incelemek olacak. Bu size hem zaman kazandırıyor hem daha dikkatli ve odaklı olmanızı sağlıyor. Zamanını da size katıyor. İnsanların yapmış, yanlış yapmış olduğu en büyük hatalardan bir tanesi bu screener'a girip on beş tane yirmi tane filtre ekleyip sonra sonuç çıkmayınca TradingView'u suçlamak. Örnek verelim. Buraya M A C D de ekleyelim. M A C D ekledikten sonra şuradan rastgele bir şey yapayım. Yukarı kesin. Bakın gördüğünüz gibi bu şartları sağlamadığı için filtrede sonuç sıfır çıktı. Ne kadar çok filtre o kadar az sonuç demektir. O yüzden bu kriterleri belirlerken de dikkatli olmamız gerektiğini unutmayın. Önce basit başlayın. Hacim, trend, momentum, sonra gerekirse bunu daraltırsınız. Burada çok önemli bir ayrım var. Screener size al sinyali vermez. Screener şunu yapar. Bak burada dikkat çekici hisseler var. Sonrası size kalır. Grafiği açarsınız, destek direnç bakarsınız, trend yapısına bakarsınız. Yani Screener bir eleme aracı. Siz bundan sonraki süreçte karar sürecini yöneteceksiniz.
Benim kişisel yaklaşımım ise Screener'la yirmi otuz hisse bulurum. Grafiklerini az önce gösterdiğim gibi tek tek açarım. üç beş tanesini izleme listeme eklerim ve sabırla izlerim. Burada filtrede bir kağıt var diye hemen onu almak zorunda değiliz. Bunu unutmayın. Dediğim gibi TradingView hisse tarama aracı doğru kullanılırsa yatırımcının zamanını kurtarır. Ama yanlış beklentiyle kullanılırsa tabii ki hayal kırıklığına uğratır. Sade filtrelerle doğru piyasayı grafikle teyit edin. Bu üçü varsa Screener gerçekten işe yaramaktadır. Kanalıma destek olmak için beğenmeniz, yorum yapmanız ve abone olmanız çok mutlu edecek. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.